Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdilik kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son örümcek bizi bu hale sokmuştu. Şimdi bu halden kurtulmaya çalışacağız. Evet, ellerimizde kullanamıyoruz bağlı olduğumuz için. Bu yuvarlak topun gitmesi lazım. Ah! Mesafe varmış. Ha, bu halden nasıl kurtulacağımızı da merak ediyorum. Yani biri bizi kesecek mi, ne yapacak? Ve evet. Çok zor değil. Ve örümcek de geldi. Top biraz daha hızlı gitsene. Sanırım yakalayamayacak. Zamanında atlarsam atladım. O kurtulduk. Ah, kafada birazcık örümcek ağı kaldı. Kalk kalk. Kafanı bir silkele. Neyse. Bu kadar. Aa, birisi var. Birisi mi var? Ölü mü? Evet. Evet, hiç tahmin etmedim. Tuzakmış. Yapacak hiçbir şeyim yoktu ama. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Üf, nasıl halledeceğiz o işi? Sallanacak mıyız acaba? Aa. Nasıl halletmem gerekiyor? Oo. Güzel. Çok güzel. Hop. Ha. Açık hava. Acaba bütün oyun böyle ormanda mı geçecek? Onu da hakikaten merak etmiyor değilim. Buraya atlarsam o üzerime düşer. Evet. Çok mantıksız bir iş yaptım. Zıpla. Çok iyi.
Sen düşme. Oo. Acele ettim. Evet, acele ettim. Top geldi, nereye kaçmam gerekiyor? Hadi bakalım. Aa, olduğum yerde zıplarsam da geçebiliyormuşum sanırım. Top geri gelecek mi? Gelmeyecek. Evet, yaklaşık bir 10 kere öldük sanırım. Örümcek mi makine mi emin değilim. Ve sanırım kukla. Yine aynı yöntemle geçmem gerekiyor ama sanırım. Oh. Kalk kalk. İyi ki bize vurmadı. Aa, bunu kullanan biri var. Neyse, şimdi bir işimize yaramıyor. Ha, daha büyüğü gelirse ne yapacağız? Bizi sevmeyen insanlar var. Aa, hadi ama. Yine mi tuzak? Burada tuzak var sanki ama emin değilim. Evet, çok kolay öldük. Oh. Oh! Evet, bu sefer sağa kaçacaktım. Hı, fena değil. Akıllıca düşünülmüş. Haha. Evet, oradan gidemeyeceğimize göre şu sallanan ipten çıkacağız olsa gerek. Ah.
Aa, ipi yukarı. İpi yukarı çekti. Acaba şu tuzak işimize yarar mı? Şu tuzağı almak istiyorum ama alamıyorum sanırım. Örümcek. Aa, su. Örümcekle su arasında kaldık. <laughs> Saklanacak mıyım acaba böyle? Aa, hayır, saklanmayacakmışım. Saklanmayacakmışım. Bu ne ya? Aa, ah, son anda fark ettim. En başlarından itseydim keşke. Uf, örümcek ya. Kaç kere öldürdün? Çabuk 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 çabuk. Haha. Oh. Ha. Tahminim örümcek buraya bastığında bizi yükseltecek. Teşekkürler örümcek. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, pekala. Çok uzaktan başlatmasa bari. Aa. Çok fazla yükseltmiyor. Orada nasıl geçeceğiz? Acaba aslında yetişiyor muyuz da? Ben zıplayamadım. Evet. Zıplayabiliyormuşuz. Of. Son anda. Şuraya aşağıya saklanacağız sanırım. Kayayı hareket ettirdikten sonra veya... Evet. <gasps> Ha. Örümcek bu sefer öldü. Ama sanırım iki tane var.
Tüm seriyi bu kanalda bitirmeye çalışacağım ama hani ne kadar uzun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hani videoları kaç dakikadan yapmam gerektiği hakkında pek bir fikrim yok ama sanırım 15 dakika yeterli bir rakam. O yüzden 15 dakika 15 dakika yapmaya özen gösteriyorum. Evet, yine o arkadaşlar ve yine bir örümcek vakası. Mı? <laughs> Devam yok. Tek bacaklı. Ama hala beni öldürebilir sanıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Aa, çıkayım bacağına. <gasps> Oo. Oo. Pekala. Demek ki böyle değil. Bacağına mı çıkmalıyım, üstüne mi? Yine aynı taktiği mi uygulayacağız? Bana vurmasını bekleyeceğiz. Haha. Üzerinde zıplayarak öldürebiliyor muyuz? Hayır. Yani niye böyle bir şey yaptık? İtecek miyiz? İtemiyoruz. Geri mi gideceğiz? Geri de gidemiyoruz. Bacağından mı çekeceğiz? Bacağın... Oh. Oo. Oo, bacağı koptu. Anlamadım. Bacağını mı ya? Gövdesi. Gövdesini mi iteceğiz şimdilik? Oh evet. Karakterimiz bayağı mideliymiş. Ah. Seni atlayabilir miyiz? Atlayabiliriz. Burada nasıl bir puzzle var? Evet, aşağı inmemiz gerekiyor sanırım. <clears throat> Kusura bakmayın. O, oh. Düşmesi gerekiyormuş.
Sesini yankı yapıyoruz. Şu an yine sanırım mağaradayız. Su mu? Su. Evet, burası daha derin bir su. Atlamak istemiyorum. Atlarsam öleceğim çünkü. Başka çarem var mı? Yok. Şunun üzerine atlasak belki. Oo. Evet. Kafasında beyaz bir şey olan insan. Az önce intihar etti. Evet. Cesetlere basarak nehri geçtik sanırım. Nehirde değil de göl. Aşağıda ip var. Yukarıda da kaya var. Ya çok bariz ne olacağı. Yine de ineyim. Sonra hemen yukarı çıkayım. Oh. Evet. Akıllıca değil. Aa evet. Cesetlerden bir tanesini alacağım. Oraya atacağım. Gel bakalım. Şu tarafa geçeyim. Arkadan bir güzel itelim seni. Ha. Evet. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere.